Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Arı Yayınları 5. Sınıf Matematik Atölyem kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Değerlendirme testi 47'deyiz. Birinci sorumu büyütüyorum. Aşağıda modellenen şekillerde boyalı kısımlara karşılık gelen kesirlerden hangisi bileşik kesir ile gösterilir? Burası 1 bölü 2'dir, basit kesirdir. Burası 4 bölü 6'dır, basit kesirdir. Burası 4 bölü 8'dir, basit kesirdir. Burası 5 bölü 2'dir, bileşik kesirdir. Yukarıda modellenen şekillerde boyalı kısma karşılık gelen kesir aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Buraya geldiğimde arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir daha bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 bölü 6'dır. Çünkü bir şekil 6 eş parçaya bölünmüş. Doğru cevabım D seçeneğinde. 8 bölü 3 hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar her bir parça 3 eşit parçaya ayrıldığı için şunları da gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Doğru cevabım B seçeneğinde. 4 tam 3 bölü 4'ü bileşik kesire çevirmemi istemiş. Tam kısım ile payda çarpılır, üzerine pay eklenir ve payda değiştirilmezdi. Buradan işlem yaptığımda 19 bölü 4 gelir. Yukarıda verilen işlemin sonucu. Burası 1, burası 1, burası 1 tam. Topladım, 3 tam geldi. 3 tam 3 bölü 5'tir C seçeneği. Kesri aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. 26'yı 5'e bölelim. İçerisinde 5 tane var. 5 kere 5 25 yapar, çıkardım. 1 kaldı. Burası 5 tam 1 bölü 5'tir. Ben bunu 5 artı 1 bölü 5 olarak da yazabilirim. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. A, B, D seçenekleri doğru. C'yi inceleyelim. 13'ü 2'ye böldüm. İçerisinde 6 tane var. 6 kere 2 12 yaptı. Çıkardım, 1 kalır. Burası 6 tam 1 bölü 2 oldu. 2 tam 1 bölü 7'yi de inceleyelim. Tam kısım ile paydayı çarpıyorum. Üzerine payı ekliyorum. Bölü 7. Burası 15 bölü 7 olur. Yani C seçeneği yanlış oldu.
Buradaki toplama işlemini bulacağız. Şimdi 13 bölü 5'i tam sayılı kesre çevirelim. 13'ün içerisinde 5'ten 2 tane var. 2 kere 5 10 yapar, çıkardım 3 kaldı. 2 tam 3 bölü 5'tir. Kare değerim 2 geldi. 48'i 5'e böldüm. İçerisinde 9 tane var. 9 kere 5 45 yapar. Çıkardım 3 kaldı. 9 tam 3 bölü 5'tir. Üçgen değerim 3 olur. Son olarak 2 tam 4 bölü 5. Şurası 2 tam 4 bölü 5. 2 ile 5'i çarpıyorum. Üzerine 4'ü ekliyorum. Bölü 5. Burası 14 bölü 5 olur. Daire değerim 5 geldi. Toplayalım. 2, 3, 5. Topladım 10 olur. Üçgeni istiyor. 48 bölü 15. 48'in içerisinde 15'ten 3 tane var. 3 kere 15 45 yaptı. Çıkardım 3 kaldı. 3 tam 3 bölü 15 olur. Buradan üçgen değerim 3 olarak geldi. Tam sayılı kesri bileşik kesre dönüştürülürken bu işlem yapılıyormuş. Yani 12 ile 3 çarpılıp üzerine 5 ekleniyormuş ve paydamız değişmiyordu zaten. Bir kere paydamı 12 olarak yazabilirim. Benim kuralım neydi? Payda ile tam kısmı çarp. O zaman tam kısım 3. Sonra payı ekle. Buradan daire değerimi 3, üçgen değerimi 5, kare değerimi 12 olarak bulurum. Bunları topladığımda 20 cevabım gelir. Kesrinde üçgen tane birim kesir, burada da kare tane birim kesir varmış. Bunları toplayacağım. 5 tam 3 bölü 4. 5 ile 4'ü çarpacağım. Üzerine 3'ü ekleyeceğim. Bölü 4. Burası dikkat ederseniz 23 bölü 4 olur. Burada 23 tane birim kesir vardır. Birim kesir sayısını veren payımız oluyordu. Devam edelim. 3 tam 1 bölü 6. Tam kısım ile paydayı çarpıp üzerine payı ekliyordum. Paydam değişmeyecekti. Burası 19 bölü 6 olur. Burada da 19 tane birim kesir var. Bu ikisini toplamamızı istemiş. Cevabımız 42 olarak gelir. Hangisi yanlıştır demiş. Burası arkadaşlar şimdi 1, 2, 3, 3 tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 parçaya bölünmüş. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesi boyanmış.
3 tam 5 bölü 8'dir. Bileşik kesri çevirdiğimde 29 bölü 8 bulurum. Doğru. Birim kesri 1 bölü 8'dir. Doğru. 29 tane birim kesir vardır. 8 tane değil. 2 ile 3 arası 3 eşit parçaya ayrıldığına göre ok ile gösterilen kesri istemiş. Burası 2 tam 2 bölü 3'tür. Bileşik kesre çevirelim. Tam kısım ile paydayı çarpıp payı ekliyorum. Burası 8 bölü 3 olarak gelir. Yukarıda verilen kartlardan seçilen herhangi bir mavi kart üzerinde yazan sayı payda, yeşil kart üzerinde yazan sayı pay olacak şekilde kaç farklı bileşik kesir gösterilebilir? 3 bölü 2, bir de 3 bölü 3 gösterilebilir. Yani 2. Bu basit kesirmiş, bu ise bileşik kesirmiş. Toplamları en fazla kaç olur? Burası basit kesir ise üçgenimiz en fazla 9 olur. Burası bileşik kesirse burası da en fazla 12 olur. Topladığım zaman cevabımı 21 olarak buldum. Yukarıda verilen sayı doğrusunda ardışık doğal sayılar arası 4 eşit parçaya ayrılmış. Buna göre ok ile gösterilen kesir olarak gösterildiğine göre toplamlarını istiyor. Burası 11 bölü 4'tür. 11'i 4'e böleceğim. İçerisinde 2 tane var. 2 kere 4 8 yaptı. Çıkardım, 3 kaldı. Burası 2 tam 3 bölü 4'tür. Üçgenim 2 olarak gelir. Karem 3 olarak gelir. Topluyorum. Cevabım 5 olur. B seçeneğimi işaretledim. Böylelikle videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.